Simpra Inventory'de transfer talebi oluşturma. Transfer talebi şubelerin veya departmanların ellerindeki eksik veya bulunmasını istedikleri ürünlerin bulunduğu başka depolardan kendi depolarına talepte bulunulması için kullanılan modüldür. Simpra Inventory'de transfer talebi oluşturabilmek için Satın Alma altından talep sipariş modülüne gelinir ve talepler sekmesine geçilir. Talep girişi ekle butonuna basılır. Çıkan ekranda oluşturacağımız talebin bir transfer talebi mi yoksa satın alma talebi mi olduğunu seçeriz. Transfer talebi için talep tipi olarak transferi seçiyoruz. Karşımıza gelen ekrandan öncelikle hangi ambara ürünlerin gelmesini talep edeceksek ürünlerin alıcı ambarını seçeriz. Örneğin bar ambarımız. Gönderici ambar ise talepte bulunduğumuz ambardır. Burada hangi ambardan ürünleri talep edeceksek o ambarı seçeriz. Örneğin ana depo. Daha sonrasında talepte bulunacağımız tarihi seçeriz. Stok malı olarak da talepte bulunacağımız elimizde eksik veya bulunmasını istediğimiz stok malını gireriz. Örneğin kutu Fanta. Miktar ve birimini gireriz. Örneğin 5, birim olarak da örneğin koli 24 adet olan ambar birimini seçebiliriz. Transferimize herhangi bir bilgi ekleyeceksek bilgi alanına girebiliriz. Daha sonrasında talep detayı ekle butonuna basarız. Ve oluşturmuş olduğumuz transfer talebimiz kaydedilmeyi bekliyor statüsünde kaydedilmemiş bir doküman olarak karşımıza gelecektir. Dilersek transfer talebimizin buradan tarihini değiştirebiliriz. Miktar kısmından miktarını değiştirebiliriz. Veya 3 noktaya basarak düzenleyebilir veya ürünü silebiliriz. Daha sonrasında kontrollerimizi sağladıktan sonra kaydet butonuna basarız. Ve transfer talebimizi gerçekleştirmiş olduk. Ve oluşturmuş olduğumuz transfer talebimiz artık transfer bekliyor statüsünde olacaktır. Ve sonrasında bu transfer talebinin transfere çevrilmesi için transfer talepleri sekmesine gelinerek işlem yapılması gerekecektir.